Oo, buyur buyur Rasim. Yahu Rasim, paşa sen geldiğini duyunca ya bir sevindi, bir sevindi. Sorma yahu.
Baksana oğlum paşa. Bir sevinmiş, bir sevinmiş. <laughs> Sevinecek tabii canım.
Vallahi öyle. Yalnız önemli işlerim var. Rasim gitsin, ben birkaç gün sonra çağırtır, aldırırım dedi.
Sağ olsun, sağ olsun.
De haydi selametle Rasim.
Sahi söylüyorsun değil mi Nuri Bey?
Yahu elbette yedi bela Rasim derdemez bildi vallahi.
İşte şimdi rahatladım yahu.
Ulan Nuri! Ulan köpoğlusu! Ulan seni bitirmezsem! Ulan! Ulan!
Ne oldu paşam?
Ulan oğlum gizli saklı ne yapsak haremdekiler duyuyor.
Vallahi haberim yok paşam.
Beceriksiz. Kim lan bu?
Benim paşam. Bu da oğlum, köleniz.
Ulan sav gitsin dememiş miydim sana? Bunlara ayıracak zamanım mı var benim Nuri?
Vallahi paşam ben de onlara öyle söyledim. Dedim paşamızın sizi ayıracak zamanı mı var?
Nuri Bey.
Haydi haydi. Hadi. Aybaz geç sen şuraya. Geç lan. Nuri ver lan tabancamı.
Buyurun paşam.
Ömer bak şimdi şu salak ağzına bir sigara alacak. Tek atışta ikiye biçecek. Nuri ver bir de sigara.
Buyurun paşam.
Puh, oğlum ona ver ona.
Peki paşam.
Yüz tut lan.
Yahu paşam vallahi biçersiniz. Biçersiniz biçmesine de bu ayvaz sabahı yenidir. Allah esirgesin sizi şaşırtır da bu.
Ben sana paşam. Ömer sen geç öyleyse. Hadi aslanım. Haydi tosunum.
Geç Ömer.
Baş üstüne paşam, emret canımı vereyim. Vereyim de ne bileyim, o sırada hıçkırığım tutar, elini de kuş pisler.
Tüh, Allah cezanı versin.
Aman paşam gerek yok.
Buyur paşam.
Al lan al. Kimdi lan bu zıp çıktı?
Yedi bela Rasim. Bir sözünle ölüme giderdi. Şanın artsın diye adam doğrar, kan içerdi. Şimdi işte böyle oldu paşam. Sayende. Hıçkırığın tutar, eline kuş pisler diye duraksama. Yedi bela Rasim az önce öldü zaten. Uzat bir sigara Nuri Bey.
Ulan sen ne demek istiyorsun Hergele?
Oğlumu yanına vermeyi kuruyordum. Bilekli yürekli adam olur diye. Ama caydım paşam. Gitsin gönlünce yaşasın yoksul. Kara göz oynatsın, tel çalsın, gazel söylesin. Boşalt öfkeni de rahatla paşam.
Bu mu oğlum?
Evet paşam.
Karagöz mü oynatıyor bu şaşkın?
Ah evet paşam.
Sen çalıyor, gazel söylüyor ha?
Maalesef paşam, evet.
Orta oyunda da sen neye mi çıkıyor bu?
Yeter utandırdım paşam. Her şeyi yapıyor işte.
Gel bakayım buraya oğlum. Tamam buraya gel. Seni köfte var, gel gel buraya gel.
Ulan gel lan buraya.
Nuri. Nuri. Paşam lan şuna bak. Ismarlama sanki.
Vallahi öyle paşam.
Müsaadeniz olursa biz gidelim paşam.
Dur Rasim, dur. Oğlunu yanıma aldım gitti. Akşamları Karagöz oynatır, masal anlatır, orta oyunda zenneye çıkar, haremdekileri oyalar. Takımını, taklavatını toplasın gelsin. Köfte var, sen de gel, sen de bizimle eğlenirsin. Sen de gel. Bu işte çözdük. Yürü Ömer, biz işimize bakalım. Hadi bakalım.